I was riding my motorcycle heading to work.
Motosiklet motorunun kükremesi sabah esintisiyle birleşerek Diamond'ın işe doğru yol alırken duyduğu tek sesti.
And it happened so fast. This guy was overtaking ahead of me off the ground.
Yol uzanıyordu, şehir yeni uyanmaya başlıyordu.
And all of a sudden, I slipped and I slid. And when I slid, I fall into this ditch.
Sonra bir anda dünyası paramparça oldu.
This ditch that I fall into, it was a dark, dark pit.
Kontrolsüzce sollama yapan bir araç doğrudan ona çarptı.
And tried to get up because I was on top of a bunch of different snakes.
Çarpışma sağır edici bir gürültüyle gerçekleşti. Metal büküldü, camlar parçalandı ve yok oluşun acımasız senfonisi havayı doldurdu.
And I was trying to get up. These snakes is like, they're trying to snap at me. Something grabbed me in my hands and it flipped me into a deeper pit.
Darbe onu bir koçbaşı gibi ezdi, göğsüne öyle bir baskı yaptı ki kaburgalarının kırılacak gibi olduğunu hissetti.
This pit where I went, this deeper pit where I went is where I saw people, and I saw people in there, they're screaming, because they're tormented in this place.
Görüşü bulanıklaştı, gözlerinin önünde yanıp sönen ışıklar ve karanlık birbirine karıştı.
Some of them, they have like when you barbecue a chicken and they burnt, they're pulling the scarf off the face.
Nefesi boğazında düğümlendi. Dünya etrafında döndü. Vücudu havada savruldu. Sanki yerçekimi bile onu terk etmişti.
And the demon came and he told me, he said, we need your soul.
Ve sonra sessizlik, ürkütücü, boğucu bir sessizlik.
You're horrible, horrible looking. Put it down. Evil. You can see the evil in it.
Bilinci uçurumun kenarında sallanırken zaman yavaşladı, her saniye sonsuzluğa uzandı.
Eyes is like fire, and I'm just, like I said, I'm fighting back and forth.
Sonra yine sessizlik.
This accident happened in a twinkling of an eye.
Ürkütücü, boğucu bir durgunluk içinde görüşü iyice bulanıklaştı, dünyası yok oluşun eşiğinde kayboldu.
It happened so fast. This guy was overtaken ahead of me, and he ran headlong into me. The next thing I know is when I was in the hospital.
Artık yolda değildi. Yükselmişti, bildiği dünyadan kopmuş, varoluşundan ayrılmış gibi hissediyordu.
When I regained consciousness in the hospital, from what the doctor told me and the nurse said, you've lost so many blood, you're cut from head to toe blood.
Çevresine baktıkça kafası daha da karıştı. Sonra aniden kaymaya başladığını hissetti, sanki zemin onun altından açılmıştı.
When I was in the hospital, they had to do what they had to do to reinstate me.
Boşluğa düştü, kendisini yutan, sıkıştıran ve kaçınılmaz bir karanlığın içine doğru hızla savruldu.
They lost me a couple times. They had me in life support. But they keep losing me. So I was in and out of, I don't know, I guess you want to say a coma or whatever in case you want to put it.
Sert bir şekilde yere çarptı. Duygu gerçek dışıydı ama daha da korkuncu üzerine düştüğü şeydi, yılanlar.
But I was lost. They couldn't get me to come back.
Altında bükülen, hareket eden bir yılan yığını vardı.
My heart give up, my lungs give up, everything give up.
Soğuk, kaygan pulları tenine değdi. Yılanlar tıslıyor, dişlerini şaklatıyordu.
Anyway, during this time, when I had this accident, when this accident took place, it was walking like how the sky is 10 feet off the ground.
Panik içinde çırpındı. Ama tepki vermeye fırsat bulamadan görünmeyen bir güç onu yakaladı ve onu daha da derinlere fırlattı. Bu sadece bir düşüş değildi.
And I was walking, and all of a sudden I slid, you know, I slid, I fall into this ditch.
Bu işkencenin içine bir inişti. Diamond kendisini bir çukurda buldu, kaynayan cehennemi bir ıstırabın içinde.
And this ditch that I fall into, it was a dark, dark pit.
İlk başta sersemlemişti. Duyuları bu karanlık tarafından ele geçirilmişti.
And I was unconscious when I fall in this pit.
Burada bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti.
And when I regained consciousness and tried to get up, I was laying on top of a bunch of different snakes.
Ama gerçek yavaş yavaş içine işledi. Sanki buzdan bir el boğazını sıkıyordu.
And I was trying to get up. These snakes is like, they're trying to snap at me.
Çevresinde yankılanan çığlıklar ve çürüyen etin keskin kokusu içindeki ilkel korkuyu uyandırdı.
When I looked up from where I fall, there was a ladder reached down. And I climb up this ladder.
Ancak o zaman farkına vardı.
Climb up this ladder.
Burası sıradan bir yer değildi.
And I keep going up this ladder.
Burası cehennemdi.
Something grabbed me in my hands, flipped me into a deeper pit.
İlk başta sadece şaşkınlık içindeydi, zihni olan biteni kavramaya çalışıyordu.
And this pit where I went, the deeper pit where I went is where I saw people in hell.
Ama duyuları keskinleştikçe onu saran korku daha da büyüdü. Hava keskin bir kokuyla doluydu, mahvolmuş ruhların feryatları kocaman mağaranın içinde yankılanıyordu.
They're burning in flames of fire. And I saw people in there, they're screaming, because they're torment in this place of flame, fire, they're burning.
Yavaşça içinde boğucu bir his yükseldi. Burada acının sonu yoktu, umut tamamen yok edilmişti.
And I couldn't recognize anybody that I've seen in hell until they were in fire.
Ağırlık ruhunu ezen bir yük gibi üzerine bindi, daha önce hiç hissetmediği türden bir karanlık içinde onu boğmaya başladı.
Fire is all surrounded them. And I'm in the pit with them in hell. But I'm I'm not burning, they are burning.
Etrafındaki figürler çırpınıyor ve çığlık atıyordu, yüzleri sonsuz ıstırap içinde çarpılmıştı.
But I can see them, but I can't recognize them. Some of them, they have, like when you barbecue a chicken, when you barbecue, pulling the skin off the face, and the smell of these people smells so bad.
Alevler bedenlerini yalıyor, etleri yanıyor ve kuruyordu. Tıpkı fazla pişmiş bir et gibi. Hava daha önce asla karşılaşmadığı türden korkunç bir kokuyla doluydu.
The entire hell smells bad.
Kükürt, çürüme ve çaresizlik karışımı.
And then there's two figure of Satan that I met.
Dehşet verici bir figür yaklaştı, gözleri saf kötülükle yanan bir iblis.
One was demon and one was Satan.
"Ruhuna ihtiyacımız var" diye hırladı.
The Satan told me that here's where you belong.
"Sen buraya aitsin." Diamond geri çekildi, içinde büyüyen bir meydan okuma hissiyle.
I said no, it doesn't belong here.
"Hayır" dedi, "ben buraya ait değilim."
And the demon came and he told me, he said, we need your soul.
Varlık kahkahalarla güldü, sesi mağarada yankılandı.
I said, you cannot have my soul. I'm not going to stay here because it doesn't belong here.
Diğerleri de katıldı, bir işkence senfonisi oluşturarak ruhunu titreten bir kakofoni yarattılar.
At that point, when I say this back and forth, I'm arguing back and forth with Satan and the devil.
Sonra dehşetin ortasında bir merdiven belirdi, yukarıdan, görünmeyen bir yerden uzanıyordu.
The appearance of them is like the face figure. It's like they're horrible, horrible looking.
Umutsuzlukla ona uzandı. Tırmanmaya başlar başlamaz, pençeli eller onu aşağı çekti, daha da derin bir işkencenin içine sürükledi.
Looks like you can't look at their face, so I put it that way. Evil, you can see the evil in them. The eyes is like fire.
Buradaki işkence daha da kötüleşti.
They have horn, like, like if you see a cow, the horn is just extended at the side, both sides of them.
Şekilsiz iblisler ortaya çıktı, çarpık bedenleri kabus gibi şekilsizdi. Boynuzları eski canavarlarınki gibi kıvrımlıydı.
That's what they look like, and they are horrible to look at.
Gözleri yakıcı alev çukurlarına benziyordu.
But I wasn't scared of them, but I'm just there with them, and I'm just, as I said, I'm fighting back and forth with them.
Onun korkusundan zevk alıyor, çaresizliğini besliyorlardı. Ama tüm bunlara rağmen içinde bir şey direniyordu.
I don't want to be in a place like this because it's not a place that you want to be comfortable to be in.
Sönmeyen bir kıvılcım, tükenmek istemeyen bir kıvılcım. Farklı cehennem odalarından geçirildi, her biri öncekinden daha korkunçtu.
After seeing what these people are going through in hell, nobody would want to be in a place like that.
Biri lav gölüyle dolu bir uçurumdu, ruhlar çırpınıyor, çığlıkları iç içe geçerek tarifsiz bir acı senfonisi oluşturuyordu.
I mean, I have not feel any pain what these people are feeling in there. I just happen to be there to be with these people, and I'm watching them suffer this torment, but I have not feel any pain.
Bir diğeri sonsuz bir labirentti. Duvarların arasında gölgeler sinsice hareket ediyor, fısıltılar kulağına acı dolu hikayeler anlatıyordu.
It's a dark place where I went to.
Bir başkasında devasa çarklara zincirlenmiş figürler vardı, sonsuz bir döngü içinde acıyı hissediyorlardı, yüzleri sessiz bir kurtuluş çığlığıyla bükülmüştü.
I can see there's other entrance that lead into other area of hell where I went to. Because I see there's a lot of places in hell. How can you this happen to me like this?
Her bir alem kendine has bir işkence yöntemiyle doluydu.
How can one leg short and one leg long?
Sonsuz bir çölün içinde susuzluktan perişan olmuş ruhlar vardı.
I said, you got to make this left leg together with the right one.
Dizlerinin üzerinde sürünerek ilerlemeye çalışıyorlardı.
And you know what I prayed that night?
Ama boğazları kurumuş, tek bir kelime bile çıkaramıyordu.
It was like midnight when I prayed.
Başka bir odada süslü ziyafet masaları vardı.
I woke my wife up and I said, look, somebody grabbed my feet.
Ama ruhlar her lokmayı ağızlarına götürdüklerinde yiyecek küle dönüşüyor, açlıkları hiç dinmiyordu.
I felt a hand grab my feet and pull my feet. I would pull it. I can hear the bones cracking in my foot.
Bir uçurumun derinliklerinde baş aşağı asılmış, vücutlarını saran alevli zincirlerin içinde çığlık atan figürler vardı.
And guess what? This left foot went out together with the right one.
Her manzara farklı bir işkencenin resmini çiziyor, her biri öncekinden daha korkunç oluyordu.
And that's another miraculous that God did. Then another time that I was in the I just done prayed,
Bir yerde erimiş metal kafeslere kapatılmış ruhlar vardı.
and I said, God, how
Çığlıkları kulakları sağır ediyordu. Başka bir köşede şekilsiz gölgeler duvarlarda tırmanıyor, isimler fısıldıyor, kötü niyetli melodiler yayıyorlardı.
am I going to be able to walk normally again? Because I'm feeling like this foot is giving me some problem, and I felt like what the doctor told me.
Altındaki zemin kaymaya başladı ve daha derin, daha dehşet verici tüneller ortaya çıktı.
And I prayed and I said, God, I need to Walk, not only walk, I had to run.
Gördüğü manzaralar aklını zorluyordu. Sonsuz bir işkenceye mahkum edilmiş ruhlar, çığlıkları cehennemin korkunç senfonisine karışıyordu.
And something whispered in my ears, which is the Holy Spirit. He said, get up and run. I said, get up and run.
Duvarlar sanki canlıymış gibi atıyordu.
I said, I hardly can walk. How am I going to run? But anyway, I decided I'm going to do it.
İçinde barındırdığı acıyla besleniyor gibi görünüyordu.
So I get up and I run in the house.
Attığı her adım bu cehennemi hapishanenin onu tamamen yutmak üzere olduğu gerçeğini hatırlatıyordu.
My wife came out with her phone, and she was snapping a picture. And she sent a picture to her daughter and said, look, something terrible happened here.
Sonra yukarıdan bir değişim oldu.
He is running.
İlk başta hafif bir ışık, ardından büyüyerek yoğunlaşan bir parlaklık.
He started running in the house. So I told my wife, I said, I know you're a Hindu, but you see all these miracles that God have done through me.
Bir varlık indi, ışık saçan, kudretli bir melek. Tek bir hareketiyle şeytani güçler geri çekildi.
What do you think of all this?
Öfkeli çığlıkları çukur boyunca yankılandı.
I said, this God that I serve is what done all this for me.
Melek elini uzattı ve Diamond onu tuttu. Bir anda yükseldi.
He brought me out of this mess, and look, he's healing me.
Karanlıktan uzaklaşıp kavrayışın ötesinde bir yere doğru yükseldi.
He said, yes, you can see that.
Bunaltıcı sıcaklık yok oldu.
But Hindus are still hard to contradict, to get them to over their life.
Yerine tarif edilemez bir huzur geldi. Hava taze ve serindi. Öyle saf ve güzel kokulu, çiçeklerin kokusunu taşıyordu ki dünya dışı bir şey gibi hissettiriyordu.
But I'm still working on her. I'm still praying for her. I was brought up as a Roman Catholic.
Cildini bir sıcaklık sardı ama ateş gibi değil, ışığın yumuşak bir dokunuşu gibi, ruhunun derinliklerini işleyen bir şefkatle.
We never read the Bible. We didn't understand what the Bible, the concept of the Bible is all about. But in the Roman Catholic Church, when it goes to, they really don't explain the Bible to you.
Önceden acı ve korku ile ağırlaşmış bedeni artık ağırlıksızdı.
They just read the scripture in the Bible, and that was it.
Sanki taşıdığı tüm yüklerden kurtulmuştu.
You just do the sign of the cross with holy water, and you knelt, with your knees, and that was it.
Geçiş o kadar çarpıcı, o kadar mutlak bir şekilde gerçekleşti ki nefesi kesildi, duyuları saf huzur tarafından kuşatıldı.
But I didn't know anything about the Pentecostal movement.
Çiçeklerin kokusu, uyum içinde yankılanan seslerin melodisi, göksel ışığın ihtişamı, Diamond artık cennetteydi.
So in Louisiana, my daddy told me, he said, you're going to preach in the church. In Louisiana, I said, no, I'm not going to preach.
Diamond, ışık saçan güzellikteki varlıkların arasında dururken hayret içinde kaldı.
He said, yes, you are going to preach. And it happened that when I was in this church in Louisiana, it's a Pentecostal church, and this church had a congregation about 500 people.
Melekler uzun boylu ve ışıl ışıldı, giysileri suyun üzerindeki güneş ışığı gibi dalgalanıyordu. Şarkı söylüyorlardı. O kadar saf, o kadar lekesiz bir ses ki ruhunun derinliklerinde yankılandı.
And my dad said, you are coming up here to preach. And I told him, no, I'm not going to preach if I don't know how to preach.
Daha önce hiç böyle bir huzur, böyle bir mükemmellik hissetmemişti.
I don't even know how to read anything in the Bible. You're telling me I got to come up here and preach.
Şimdiye kadar bulunduğu yer ile şu an durduğu yer arasındaki keskin zıtlık karşısında gözyaşlarına boğuldu.
He said, yes, you're coming up here. He said, the pastor wants you to preach. So I said, oh my boy, what's going on here?
Altın kaplı bir bahçeye götürüldü.
Anyway, I went up there and went up there, and I was so nervous, and my two knees began to itch against each other.
Burada her ağaç dünyada eşi benzeri olmayan meyveler veriyordu. Kristal berraklığında sular akan nehirler, akıntılarıyla varlığının özünü yatıştıran bir huzur yayıyordu.
I was so nervous. My dad said, you got to preach. I said, oh Lord. I said, anyway, I remember one scripture verse in the Bible.
Atmosfer, aşk ve netlik ile dolu ilahi bir varlıkla ağırlaşmıştı.
It speaks about the 10 virgins, the 5 foolish and the 5 wise.
Altın ve ışıkla inşa edilmiş yapılar vardı. Yüzeyleri insan kavrayışının ötesinde bir ilahi ihtişamla parlıyordu.
So I began to preach in that. And I was just preaching, and something just overcome over me. And the last struck what I was saying.
Bir figür ortaya çıktı, öyle parlaktı ki Diamond ışığının onu yakarak ruhunun en derinlerine işlediğini hissetti.
I began to speak something else. I didn't even know what I was saying,
Parlaklık onu hem fiziksel olarak titretiyor hem de içini tarifsiz bir sıcaklıkla dolduruyordu.
But when I preached, everybody in that church was amazed. And the pastor at the end of the service came and he shook my hand and he said, you're preaching next week Sunday.
Bu figürden yayılan bir güç vardı. Sadece görünür değil, aynı zamanda hissediliyordu.
He said, we love what we heard.
Sınır tanımayan sevgi dalgaları nazikçe ruhunu sarıyordu.
And I said, but I'm not a preacher.
Kalbi anlatılamaz bir huzur ve saygıyla doldu, ancak ışığın saf yoğunluğu ona doğrudan bakmayı neredeyse imkansız kılıyordu.
He said, we don't care if you're a preacher or not. The people likes what you said, you're preaching next week. I said, really? My daddy said, you're preaching. I said, So I run.
Yine de bu varlığın içinde tanıdık, güven veren bir şey vardı.
I try to every corners I can, not to go back to that church.
Diamond titreyen bir kesinlikle konuştu, "Sen İsa'sın."
But then it happened that the people from the church were sent over to, fellowship with me, and they began to
Figür gülümsedi. "Evet, benim." Diamond'ın gözyaşları yanaklarından süzüldü. "Burada kalmak istiyorum." İsa başını hafifçe salladı.
talk to me and stuff like that. And I said, I'm not coming to you guys to church.
"Yapman gereken işler var." Bu sözler kesinlik taşıyordu ve Diamond itiraz etme şansı bulamadan gerçeklik aniden geri döndü.
I have no intention of preaching. So I went there and just sit there like everybody else. And I said, nope, I'm not coming up there to preach.
Hastane odasının steril kokusu burun deliklerine doldu.
So then my daddy said, you're coming with me in the street corner, Louisiana.
Makineler bipliyordu, fısıltılar duyuluyordu, geri dönmüştü.
Where we preach in the street, you're going to preach with us in the street.
Doktorlar ve hemşireler şok içindeydi.
So we went there to preach with them at the street corner.
6 saat boyunca klinik olarak ölüydü.
We were preaching. The next thing, I took a job working offshore in the Gulf of Mexico.
Ondan ümidi kesmişlerdi. Ve şimdi işte buradaydı, nefes alıyor, yaşıyordu.
And we were building boat decks. And the crew member
İyileşme süreci eziyet vericiydi. Daha önce hiç hissetmediği kadar yoğun bir acı çekiyordu.
I was working with, these guys go to bar every night,
Geri dönmeyi asla istemediği anlar oldu.
drinking.
Ama sonra gördüklerini, deneyimlediklerini hatırlamak ona güç verdi.
They were not, women, just drunk.
Hem dehşeti hem de ihtişamı, hem acıyı hem de kurtuluşu görmüştü.
And they names and said, he
Artık bir görevi vardı. Diamond'ın hikayesi sadece hayatta kalmanın değil, dönüşümün hikayesiydi.
this be with us.
Artık sadece bir hikaye anlatmak için değil, insanları uyandırmak, uyarmak ve aydınlatmak için konuşuyordu.
You think come
Cennet ve cehennem gerçekti.
but go back.
O ikisini de görmüştü.
Want me to hang out with you?
Ve bu hayatta yaptığımız seçimler önemliydi.
I hang out with them one
Çünkü geleceğimizi şekillendiriyordu. Onun yolculuğu inancın ve direncin gücüne bir kanıttı.
drinking like
Geri döndükten sonra bile büyük fiziksel zorluklarla karşı karşıya kaldı.
walk away.
Bir zamanlar güçlü olan bedeni artık zayıftı.
I started remember.
Her hareket kaslarını delen bir acı dalgasına dönüşüyordu.
And when I
Oturmak veya bir bardak su tutmak bile büyük bir çaba gerektiriyordu.
says to me,
Bazen özellikle saatler süren fizik tedaviler sırasında hayal kırıklığına uğradı.
he said,
Tekrar yürümeyi öğrenmek, en basit hareketleri bile yeniden öğrenmek zorundaydı.
you want to run? You're going to like the way he's going to try to bring you.
Ancak çektiği tüm acıya rağmen gördüklerinden aldığı güçle devam etti.
He said, it's your
Hayatta kalmasının yalnızca dayanıklılık ile ilgili olmadığını, bir amacı olduğunu biliyordu.
When I had accident,
Bedenine yıpranmış ve kırılmış olmasına rağmen aylar süren rehabilitasyondan geçti.
work
Gece boyunca Tanrı'ya neden geri döndüğünü, neden daha fazla acı çekmek zorunda kaldığını sorarak ağladığı anlar oldu.
that he brings.
Ama her defasında içinde sessiz bir güven duygusu yükseldi.
This is what Jesus told me.
Yapman gereken işler var.
Here.
Bitmek bilmeyen azmi sayesinde gücünü yeniden kazandı ve tıbbi tahminleri alt üst etti. İlk kez yatağından kalktığında, haftalarca hatta aylarca süren acıdan sonra ayakta durmayı başardığında gözleri doldu.
And I want people see hell,
Her titrek, adım bir zaferdi.
what
Hayatta kalma isteğinin bir kanıtıydı.
nobody wants to go
Bir zamanlar bir bardağı bile kaldıramayan elleri, rehabilitasyonda ağırlıkları kaldırırken sıkılıyordu.
to and I wish every
İyileşme süreci yavaş ve acı vericiydi. Ancak her küçük ilerleme ona amacının hala tamamlanmadığını hatırlatıyordu.
that's why you're
Bugün tüm dünyaya tanıklığını paylaşıyor. Şüphe duyanlara, korkanlara, arayış içinde olanlara ulaşmayı umuyor. Misyonu açık ve net, artık tartışmasız bildiği gerçeğin ışığını yaymak. Kimsenin o yere gitmesini istemiyorum, diyor. Cehennem gerçek. Ama cennet de öyle. Ve orada bizi bekleyen sevgi hayal edebileceğimizin ötesinde. Bu Diamond'ın tanıklığı. Ölümden umutsuzluğun derinliklerine, ardından ilahi sevginin doruklarına uzanan bir yolculuk. Onun misyonu açık, paylaşmak, öğretmek ve insanları ışığa yönlendirmek. Çok geç olmadan. Merhaba, bu videoda belki de daha önce duymadığın ilginç detaylar var. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysan, beğen tuşuna basmayı unutma. Yorumlarında düşüncelerini paylaşırsan çok sevinirim. Ve elbette daha fazlası için kanalıma abone olmayı ihmal etme. Hadi bu yolculuğa birlikte devam edelim.